İnna Allahe la yaghfiru en yushraka bihi. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ'u. Bundan başka her şeyi dilediğine bağışlar. Ve men yüşrik billahi, Allah'a ortak koşan da fakat zalle zalalen ba'ide, uzak bir sapkınlığa düşmüştür. İn yed'ûne min dunihi illa inâtha. O Allah'a ortak koşanlar onu bırakıp bir takım dişilerden başkasına çağırmıyorlar. Ve in yed'ûne illa şeytanen merida. Ve onlar hayırsız, asi şeytandan başkasına yalvarmıyorlar. La'anehullah. O şeytan ki Allah ona lanet etti. Ve kâle le'ettehizenne min ibadike nasiben mefruza. Ve o da elbette senin kullarından belli bir pay alacağım dedi. Ve le uzillennehum. Onları mutlaka saptıracağım. Ve le umenniyennehum. Mutlaka onları boş kuruntulara sokacağım. Ve le amurannehum. Ve onlara emredeceğim. Fele yubetti kunne âzânel en'ami. Hayvanların kulaklarını yaracaklar. Ve le amurannehum. Onlara emredeceğim. Fele yugayyirunne halkallahi. Allah'ın yaratışını değiştirecekler. Ve men yettehizi'ş-şeytane veliyyen min dunillah. Kim Allah'ın yerine şeytanı dost tutarsa faqad hasira husranen mubina. Muhakkak ki açık bir ziyana uğramıştır.